Gün Gün İddaa kanalından herkese selamlar değerli spor severler. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, son iki günde Süper Lig'de tahminde bulunduğumuz sekiz maçın yedisinde başarılı olduk ve son iki günde yaptığımız on dört tahminin on ikisinde başarılı olarak büyük bir başarı yüzdesi yakaladık arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle bu başarımızı devam ettireceğimizden hiç şüpheniz olmasın değerli arkadaşlar. Ee, spor sever, değerli spor severler, isterseniz e, Süper Lig'de tahminlerimizi sizlerle paylaştığımız tahminlerimizi bir, bir göz atalım arkadaşlar. İki gün önce arkadaşlar Galatasaray maçı kaybetmez dedik. Bu maçı doğru bildik. On, e, dün ile ilgili olarak Fenerbahçe Rizespor maçına karşılıklı gol var. Gençler Birliği Beşiktaş maçına Beşiktaş en az iki gol atar. Göztepe Sivasspor maçına var. Kayserispor Trabzonspor maçına var. Konyaspor Alanyaspor maçına Alanyaspor galibiyeti ve maç sonucu bir buçuk üstü almıştık arkadaşlar. Bu yorumlarımız başarılı oldu. Yeni Malatyaspor Gaziantepspor maçında arkadaşlar Gaziantepspor'un en az bir gol atacağını ve maçı kaybetmeyebileceğini söylemiştik. Ve bu yorumumuz da başarılı oldu arkadaşlar. Başarısız olan tek yorumumuz arkadaşlar Denizlispor Ankaragücü maçı. Denizlispor'un kaybetmeyebileceğini ve maçın bir buçuk üstü olacağını e, söylemiştik. Bu yorumda arkadaşlar bu yorumumuzda başarısız olduk ve Süper Lig'de sekizde yedi, toplamda ise on dörtte on iki şeklinde büyük bir başarı yüzdesi yakaladık. İnşallah umuyorum bugünkü vereceğimiz tahminlerde de bu başarımızı devam ettireceğiz arkadaşlar. Dilerseniz bugünkü e, programımıza geçelim arkadaşlar. Bugünkü e, bültende size altı maç önereceğim arkadaşlar. Bu altı maçtan birincisi Southampton Sheffield United maçı arkadaşlar. Southampton Sheffield United maçına bizim tahminimiz maç sonucu bir buçuk üst arkadaşlar. Çünkü neden diye sorarsanız Southampton e, Sheffield United ligde çok gol atıp çok gol yiyen takım değil. Southampton özellikle son zamanlarda e, bir gollü maçlar çıkartıyor. E, ligin son haftası olması sebebiyle rahat olacaklarından düşünüyorum ve Southampton Sheffield United maçına arkadaşlar bir buçuk üstü tavsiye ediyorum. West Ham e, Aston Villa yine İngiltere Premier Ligi'nden arkadaşlar West Ham Aston Villa maçına da yine aynı şekilde bir buçuk üstü diyoruz ve tahminimiz Aston Villa'nın kaybetmeyeceği yönünde arkadaşlar. Diğer maçımız e, değerli spor severler İtalya Serie A'dan Bologna Lecce maçı. Bologna Lecce maçına bizim tahminimiz iki buçuk gol üst. Eğer riski almak isteyenler karşılıklı gol var da oynayabilirler. Ben, e, biz Lecce'nin Bologna'ya en az iki gol atabileceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Bu da tercihlerden bir tanesi. Bodo Glimt Molde maçı var arkadaşlar. Bodo Glimt Molde maçında bizim tahminimiz zirveyi oynayan iki takımın maçında iki takımın da birbirine karşılıklı gol atabileceği arkadaşlar. Diğer maçımız arkadaşlar Hellas Verona Lazio.
Arkadaşlar <clears throat> Lazio son dönemlerde kötü gidiyor. E, fakat bu maçı kazanırsa şampiyonluk olmasa bile ikincilik için e, bastırıyorlar. Bizim bu maçta tahminimiz Hellas Verona karşılık verir veremez. E, o konuda ben biraz tereddütlüyüm. Ama bu maçta en az iki gol çıkabileceğini düşünüyoruz. Ve bu maçtaki yorumumuz maç sonucu bir buçuk üst arkadaşlar. Diğer maçımız arkadaşlar Roma Fiorentina maçı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Roma son zamanlarda gollü maçlar çıkartıyor. Fiorentina ise geçen hafta deplasmanda şampiyonluğa oynayan Inter'e yenilmedi. Ee, bizim bu maçta Roma'nın ofansına güvenerek Fiorentina'nın da ileri uçları ne kadar Inter deplasmanında gol atamamış olsa da ben e, Fiorentina'nın Roma'ya gol atabileceğini düşünüyorum. Roma'nın da karşılık vereceğini düşünüyorum. Ve bu maça karşılıklı gol var oynuyoruz arkadaşlar. Değerli spor severler, değerli arkadaşlarım, bugünkü e, altı maçla ilgili çıkarttığımız altı maçla ilgili yorumlar bunlar. Desteğinizi bizden esirgemezseniz çok seviniriz. Bu şekilde seriler yapıp yüzde doksana yakın başarılar sağlayacağımıza ilerisi için çok emin olabilirsiniz. Çalışmalarımız sizler için çok iyi bir şekilde devam ediyor. Kanalımı beğendiyseniz, videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.